Evet, merhaba arkadaşlar. İstiyorsunuz, gidemiyorsunuz ya. Onun için randevu almak istiyorsunuz. Tabii ki de alamıyorsunuz. Gıcık eden şey bu. Gıcık eden bu. Randevu alamamanız bence. Neden? Çünkü randevu almak için ya internetten en kolayı telefondan arayıp almamaktır. En güzeli randevuyu bilgisayardan almaktır, internetten almaktır bence. Herkes nedir bilmem ama bence internetten alın çünkü 2 saat, bak 2 saat bekletiyorlar onlar. Ya 2 saat bekletiyorlar. Yok bile basın da falan filan, 2'ye basın. Kalp rahatsızlık için 3'e basın. Yok korona bitmişti falan filan. 4'e basın. <laughs> Falan filan işte. Bu düğünleri biliyorsunuz. Düğünlerde damat bey yoktur aslında. Damat aslında böyle şeydir. Hani şöyle diyeyim. Parayı veriyorsun geline. Gelin de hemen şey yapar. Canım, cicim, parayı al. Oh. Para gözlü olanlar var. Ama damat öyle mi? Birazcık masrafı var. Evet, masrafı var. Birazcık. Birazcık masrafı var. Evet. Evet. Gelin babaşı, gelin arabası, gelinlik. En sonunda gelinlik giyer, oynarsınız. Hani şöyle diyeyim, ben Asla evlenin ama <laughs> nikah olsun tek. Düğünde de şey yapıyorlar. Atıyorlar. Tabancalar falan filanlar. Yani ama sıkıntı yok. <laughs> Bir de gelin başıydı, gelin bilmem nesiydi. Zarfıydı, şurtuydu. Sadece gelin damadı. Ya damatlık hani damatlık ve tıraşı. Üstüne birazcık daha para verip öyle arkadaşlar. O da odadan biraz konuşacak. Erkan buradan Erkan Petekkaya'ya söylemek olduklarımı söylüyor. Çok güzel bir şive yapmış. Devamını dilerim abi. Abicim. Çok severim ben Erkan Bey'i. Olan şivesi hani oturtabilmiş şiveyi çok yakışıyor bir yani konuk oyuncu mu artık birkaç günlük mü artık öyle. Aşağıdan abone bitmiştir. Çok teşekkürler. Aşağıdan abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.